Bazı maddeler oksijenle tepkimeye girmez. Lütfen buraya dikkat edin. Karbondioksit mesela oksijenle tepkime vermez. Neden? Nedeni şu. Oksitli bir bileşik, bir elementin, bir elementin oksitli bileşiğinin, bileşiğinde diyelim, bileşiğinde element maksimum yükseltgenme basamağına ulaştıysa daha fazla yükseltgenemez. Biraz daha e, anlaşılır söyleyeyim. Daha fazla oksijenle tepkimeye giremez. Tepkimeye giremez. Mesela bakınız karbondioksitte oksijen iki eksi yükseltgenme basamağına sahip. iki kere iki eksi dört eksi karbon dört artı yükseltgenme basamağına sahip. O nedenle karbondioksit molekülünde maksimum yükseltgenme basamağına karbon ulaştığından dört A grubundaki karbon maksimum dört artıya kadar artı yük kazanabilir. Daha fazla elektron sağlayamayacaktır oksijenlere. O nedenle daha fazla artı yük kazanamayacağı için daha fazla oksijenle tepkimeye girip yanamayacaktır. Bu tepkime olmaz. Ama karbon monoksit olaydı. Karbon monoksit olsaydı, pardon şunu yazmadık. Silelim hemen. Karbon monoksit olsaydı burada oksijen iki eksi, karbon iki artı yükseltgenme basamağına sahip. Karbon dört artı olabileceği için oksijenle tepkimeye girip karbonun dört artı olduğu oksitli bileşiği elde ederiz. Yani karbondioksit elde edebilirsiniz. Yani karbon monoksit yanıcı, karbondioksit yanıcı olmayan bir maddedir. Mesela başka beş A grubundaki azot. Azotun hangi oksit bileşiği sizce oksijenle daha fazla tepkime veremeyecektir? Hangi oksit bileşiği? beş A grubunda azot.
N iki O üç.
N iki O üç olsa azot üç artı olur en fazla. Buradaki yükseltgeme basamağı. N iki O beş azot diazot pentooksit. Burada beş artıdır. Evet, beş artıdan daha fazla artı yük alamaz azot. beş A grubunda olduğu için bu tepkime oluşmaz. Sonra altı A grubunda kükürt. Kükürt hangi bileşiği, hangi oksit bileşiği daha fazla oksijenle tepkimeye giremez?
S O üç dedi arkadaşımız. Bakalım. Oksijen iki eksi, üç kere iki eksi altı eksi, a, e, kükürt altı artı. altı A grubu ametalleri en fazla altı artı alabilirdi. Yükseltgeme basamağı. Evet, bu bileşikte en fazla altı artı almış. Bu daha fazla yanamayacaktır.